Hocam, kadınların en sık yaptığı ama sakın yapmayın dediğiniz hatalar neler?
En sık yaptığı hatalardan biri, ben bir jinekolog olarak bedenlerine çok yabancılar. Bedenlerini tanımamak konusunda çok ısrarcılar ve geçmişin bilgileriyle şimdiki bedenlerini idare etmeye çalışıyorlar, kullanmaya çalışıyorlar. Şimdi ne demek istiyorum? Geçmişin bilgisine on bir yaşındayken duymuş bir hikaye mesela. İlk gece bilmem kimin kızı şu kadar kanamış. İşte düğün hazırlığındayken yengesi demiş ki aman dikkat et, sakın sesini çıkarma, dişini sık. Bedene bu kadar yabancı olunca bedenin fonksiyonlarını, şimdi tabii ben bir kadın doğumcu olarak konuştuğumda özellikle ürogenital bölgeden, üreme sisteminden, cinsel organlardan bahsetmek istiyorum. Bu kadar yabancı olduğun zaman ve geçmişin o yanlış bilgileriyle bedene mesaj gittiği zaman beden çalışamıyor.
Regli,
Cinsellikte çalışamıyor efendim.
regle ilgili duyduğumuz ağrılar, sancılar.
Hikayeler. Çünkü ilk regl olduğunda mesela tokat yiyen kız çocukları var. Parmak kaldırdı, <laughs> sen misin? Var mı ekipten başka? İyi, Allah'a şükür başka yok. İşte niçin atılmış bilmiyoruz ama çocuk halinle zannediyorsun ki kötü bir şey oldu. Eyvah ne oldu? Hele de hiç bilgi sahibi değilken, hiç kimse bir şey anlatmamışken birden kanadığını görmek ve o panikle sana yapılan bir davranış var. Tokat yemek, kendine gel diye kızmak. Hatta geçenlerde bir arkadaş anlatıyor. Diyor ki annem panik şeklinde benden uzaklaştı. Yani ben gittim, anne ben kanıyorum dedim. Korkarak benden uzaklaştı. Şimdi bu bilgiler, bu negatif bilgiler, yalan yanlış bilgilerle erişkin beden idare olmaya çalıştığında sıkıntı oluyor. Onun için lütfen artık büyüdünüz. Büyük aklınızla artık on üç yaşında değilsiniz, otuz üç yaşında, kırk üç yaşında, otuz beş yaşında, yirmi üç yaşındasınız. Üniversiteler bitirdiniz. O kadar çok şey öğrendiniz ki lütfen bedenlerinizi de öğrenin. Mesela hala adet kanını pis kan olarak ifade eden, hastalandım olarak ifade eden kadın arkadaşlarımız var. Ya en basitinden adet kanı pis kan değildir, adet hastalanmak değildir, memeler ayıp değildir. Hala memesine meme diyemeyen, bırak kadınları, biz profesyoneller bile işte göğsünde bir şikayetim var mı? Göğüs ultrasonu isteyeyim, göğüs mamografisi isteyeyim. Mamografi diyoruz, göğüs diyoruz. Böyle bir tezat içindeyiz çünkü meme demek ayıptı. Meme dişiliğin simgesi, dişi olmak ayıp, dişiliğin gözükmesin ama sen dişi halinle yaşamın merkezindesin. Bunu artık bir akletmek lazım. O dişi halimizden utandıkça çocuk aklımızla ve bedenlerimizin o muhteşemliğini görmedikçe O ayıp, yasak, günahlarla sanki çok kötüymüş bu bedene sahip olmak gibi, bu bedene sanki biz oluşturduk ve utanmalıyız gibi böyle yalan yanlış bir kaosa düşüyor ve beden hastalanıyor. Ben gene iddia ediyorum ki kadın hastalıklarının en büyük nedenlerinden biri kadınlıkla ilgili negatif hipnozlarımız. Kadının biyolojisiyle ve fizyolojisiyle ilgili içsel çatışmalarımız. İşte adete hastalandım demek, doğum kasılmalarını ağrı olarak ifade etmek, emzirmekten dahi utanmak. Yani sonuç itibariyle bedenlerimizle ilgili doğru bilgiye hayretle, neşeyle ulaşmak noktasında gayret göstermeliyiz. Başka neyi çok sık yapıyorlar? Özellikle sosyal medyanın çok fazla gündemde olmasıyla beraber pek çok kadın kendi hayatını değil, başkalarının hayatını takip eder oldu. Kendi imkanlarıyla değil, başkalarının imkanlarıyla kendi yaşamını kurmaya odaklanmaya başladı ve pek çok kadın gene dijital ortamda kendini gösterme gayretleri içinde. Ya bu kendini göstermek, yediğini, içtiğini, bedenini, işte eşinin onu aldığını çok özür dileyerek söylüyorum ama bana çok terbiyesizce geliyor. Yani kelimenin tam anlamıyla, çünkü biz küçükken utanırdık sokakta bir şey yemeye.
Kendi
Mesela biz de artık sokakta çok rahat yemek yiyoruz. Mahrem ya, senin her şeyin bedeninde mahrem, ilişkinde mahrem, kocanla olan ilişkin, çocuğunla olan ilişkin, çocuğunun aldığı notları sosyal medyada paylaşman, benim hayatım budur demen gerçekten yozlaşmaya götürüyor bizi ve zihinlerimizi dağıtıyor. Kendimizden çıkıp çok geniş bir çevreye yayılıyoruz. Aslında o zaman odak noktamızı da kaybediyoruz ki bu da bence bedene yapılan, zihne yapılan ve ilişkilere yapılan en büyük yanlışlardan biri. Bir şey diyor.
kendimizi gösteriyoruz aslında ya da kendilerini gösteriyorlar ama kendilerini kendileri olarak mı gösteriyorlar? Aslında bir noktada kandırmış oluyorlar, kendilerini de kandırmış oluyorlar hocam.
A, tabii bir de filtreler tabii bir de tabii.
Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum ama.
E, tabii yani filtrelerle gösteriyoruz. Sadece o anı gösteriyoruz. Sadece o anı gösterip zannediyoruz ki biz hep böyle, zihnimiz de yanılıyor. Bedeni anlık tanımalarda da aslında böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Mesela işte geldiniz, bugün laboratuvar testlerinizde bir takım değerlere baktık. İşte kolesterolünüz şu, vitamininiz şu, bilmem neyiniz bu. Diyoruz ki siz böylesiniz. Hayır, halbuki o anlık öylesiniz.
Fotoğraf gibi.
Toplamda bir anlık fotoğrafı çekiyorsunuz ama yaşam ondan ibaret değil. Anlık verileri bütün alana yaymak gibi bir yanlışın içindeyiz. Bu beden sağlığıyla ilgili bir fikir sahibi olurken de böyle. O zaman ne oluyor? İnsan laboratuvar değerlerine hapsedilmiş, Bir algıyla, bir sağlık anlayışıyla yönetilmeye veya hasta olarak konumlandırmaya ve hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Dijital dünyada da öyle, anlık anlarımızı paylaşıyoruz ve biz hep böyleyiz. Halbuki insan inanılmaz değişken bir varlık. İnişleri, çıkışları, ağlayışları, gülüşleri, etkilendiği pek çok şey var. Ama istiyoruz ki biz hep mutlu olalım, biz hep en güzelini olalım ve biz en mutlu, en güzel halimizle paylaşalım. Bu işte gene bir gerçeklikten kopma hali. Gerçeklikten ne kadar koparsak o kadar sıkıntıya düşeriz. Gerçeklikten ne kadar koparsak o kadar farklı bağımlılıklarımız olur. Ne gibi? İşte fotoğraf çekme, fotoğraf paylaşma bağımlılığımız olur. Birilerini takip etme bağımlılığımız olur. Sürekli ya ben ortalama, geçen gün birlikte mi paylaştık hatırlamıyorum. Ortalama sosyal medyada kalma saati ben altı olarak tahmin ediyordum. Hani gelen hastalarımdan öğrendiğim bilgiye göre zaten yapılan çalışmalar ortalama yedi saat olduğunu söylüyor ülkemizde. Bu dehşet bir zaman dilimi. Boşa geçmiş dehşet bir zaman dilimi ve ondan sonra diyoruz ki işte benim şu hastalığım var, benim buyum var, şunu yap, vaktim yok. Peki ne yapıyorsun? Mesela diyorum kitap okuyor musun? Vaktim yok. Sosyal medyada kaç saat kalıyorsun? dört saat. Abi nasıl vaktin yok o zaman? Yani o kadar değişti ki algılarımız. Bu da kendimize yaptığımız en büyük yanlışlardan biri. Yine en fazla yanlışlardan biri şikayet dilini çokça kullanmak. O kadar fazla şikayet ediyor ki pek çok kadın zannedersin ki hayatında hiçbir güzellik yok. Yani güzellik ondan teğet bile geçmemiş. Halbuki var olmanın kendisi en büyük güzellik, en büyük nimet, en büyük ikram. İşte ne bileyim gözüm var, kulağım var. Hani çok klasik şeyler gibi bunlar ama gerçek bu. Sadece yokluk üzerinden hikaye anlatırsak, sadece geçmişin hikayelerini, olan bitenleri döndürüp durup döndürüp durup anlatırsak, zihin dünyayı, yaşamı sadece bundan ibaret zannediyor ve hep gardını almaya başlıyor. Bunlar oldu, bunlar olacak, bunlar oldu, bunlar olacak ve en çok duyduğum kelimelerden biri korkuyorum. Neyden korkuyorsun? Muayene olmaktan korkuyorum, gebe kalmaktan korkuyorum, emzirmekten korkuyorum, evlenmekten korkuyorum. <sighs> Yani bedende sürekli bir stres hormonu salgısı, korkuyor. Her korkuyorum kelimesi ağızdan çıktıkça bedende salgılanan hormon belli. Kortizol, adrenalin, noradrenalin, yani aslan kovalıyor efekti. Şimdi böyle bir bedenle yaşamın içinde neşeyi yakalama şansın yok. Sonra diyorlar ki yaşamda neşe yok ki. Neşe yok çünkü biyolojim bozuldu. Bozuk bir kimyayla yaşamın neşesini yakalama şansımız yok. Yaşamın neşesi, evet, bir dolunayı seyretmek yaşamın neşesi. Bir baharda ağaçların açmasını seyretmek yaşamın neşesi ama biz gökyüzünü göremiyoruz ki. Bir, şehir hayatında göremiyoruz. İki, sadece elimizdeki telefonlara baktığımız için hiçbir göremez hale geldik. Ondan sonra yaşamın neşesi yok ki ama ben doğru yoldan gitmiyorum ki. Ağzımda sürekli bir şikayet, Sürekli bir korku hali, sürekli bir şeyleri kontrol etme çabası. Gene en büyük yanlışlardan biri. Ya kontrolümden çıkarsa korkusu. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Pek çoğunuz kabul etmeyecek. Hiçbir şey ama hiçbir şey bizim kontrolümüzde değil. Şimdi biliyorum şunu diyorsunuz. Ama olur mu? Ama ben onu öyle yaparsam. Ama olmuyor, yapamıyorsun. Son tahlilde o an ne yapabiliyorsan doğru düşünce ve duyguyla ve bir niyetle elin sadece o kadarına değiyor. Yani yapabilmek bile değil. Sadece niyet halinde olmak, istek halinde olmak, minicik tercihlerde bulunmak sonrası gerçekten bizle alakalı değil. Yaşamın böyle bir gerçeği var. Yani gene diyeceğim o ki yaşamın gerçeğinden ne kadar uzaklaşırsak o kadar sıkıntılı bir hal yaşıyoruz. O zaman yaşamı bütün olarak değerlendirmek, bütün olarak görmek lazım. Sadece korkulara odaklanmak, sadece aman Allah'ım ben bunları kontrol etmeliyim. Bir film söyleyeyim, Kelebek Etkisi filmini seyredin. Ne kadar yaşamın kontrolünün, ne kadar keşkelerin anlamsız olduğunu, ne kadar öyle olmasaydı da böyle olsaydı demelerimizin boşa düşeceğini çok net anlayacağımız bir film. Gene piyasada var mı bilmiyorum. Beynim bir kere hava almaya görsün diye bir kitap yıllar önce okumuştum. Sanki ilk aydınlanmam o zaman oldu. Yaşam gerçekten bizim kontrolümüzde değil. Onun için yaşamı abartmaya da gerek yok. Kendimizi abartmaya hiç gerek yok. İşte o kontrolü ben sağlamalıyım. Kendimi çok abarttım. Çünkü olacak olayların o kadar çok bileşeni var ki hangi bileşenine biz müdahale edebiliriz? Yani bedenimizde bile işte bir sürü makine var, bir sürü organ var, trilyonlarca hücre var, çalışıyorlar ve haberimiz olmuyor. Yani sen daha kendi bedeninde olan biteni bilmiyorken, dış dünyada olan biteni, onu, bunu, şunu kontrol etmeye çalışmak ne kadar abesle iştigal, ne kadar bir illüzyonun içinde olduğumuzu gösteriyor. Onun için yaşamı olduğu gibi kabul etmek, yaşamın gerçekliğine uyum göstermek, hani çok klasik bir tabirdir. Dalgaların akışına kendini bırakmak, o zaman boğulmuyorsun. Çünkü dalgaların ritmine uyduğun zaman hep su üstünde kalıyorsun. Sence yeterli mi Sena?
Bence gayet yeterli hocam.
O zaman sevgiyle kalın efendim. Dalgaların ritmine kendinizi bırakmak dileğiyle.